Merhaba. Türkiye Cumhuriyeti ekonomi tarihinin en tuhaf, en acımasız haftalarından birini geride bıraktık. Tuhaftı çünkü bir günde yüzde on beşe varan Türk lirası devalüasyonuna tanıklık ettik. Türk lirası bir günde yüzde on beşe yakın değer kaybetti. Evet, acımasızdı çünkü bu paranın değer kaybı toplumca yoksullaşmamız anlamına geliyordu. Yoksullaşmamız, bunun sonuçları, ekonomide verdiği hasarların hepsini birçok kanaldaki ekonomist arkadaşlarımız çok güzel izah ediyorlar. Onları izleyebilirsiniz. Ben daha çok sizin bu konuda neler yapabileceğinize biliyorsunuz odaklanıyorum başından beri. Çünkü cebinizin dostu Devrim Akyıl burada. Evet, sonbahar başından itibaren sekiz otuzlu rakamlardayken dolar T L, on iki ile on üçlü rakamları anons ettiğimiz zaman gerçekten çok fazla tepki almıştık. Ancak bunu imkansız gözüyle bakan çokçaydı. Bugün herkes için çok normal hale geldi. Tabii bu noktalara gelince herkes ekonomist olup kesiliverdi ve herkesin doların ve devalüasyonun gideceği yerle ilgili şu anda bir görüşü var. Ama önemli olan geçmiş videolarımız yayında duruyor. İzleyebilirsiniz zamanlarıyla kademe kademe buraya gelişini anlattık geçmiş yayınlarımızda. Önce dokuz altmış, sonra on bir yirmi sekiz, sonra da on iki doksan beş on dört bölgesinin önemini anlattık. Salı günü gelişen o sert hareketlerden sonra ve yüzde on beşe varan devalüasyon dalgalanmaları sırasında e, hareketin şekli ve volatilite, yani dalga boylarında büyüme beni rahatsız etti ve genelde hareketlerin son aşamasında e, bu tip hareketlere çok tanıklık ederiz. Yani bu dolar hareketinin bittiği anlamına gelmiyor. Ancak kısa vadeli dalga boylarının iyice açılması ve hareketin dengesini kaybetmesi, tamamen short stoplanması şeklinde özetleyebileceğimiz hareketler insan davranışlarında ani panik hareketlere yol açıyor. O anlarda alış yerine satışa odaklanmak daha mantıklı oluyor. Zira o anda zaten küçük yatırımcı saldırıya geçiyor ve o anı hazırlamış olanlar, onların kimler olduğunu biliyorsunuz, satışa geçiyorlar. Zaten geçtiğimiz hafta yayınımda size on bir yirmi sekizin üzerinde işlerin çok daha sertleşebileceğini, bir anda kademelerin kaybolabileceğini anlatmıştım ve bir uyarı mesajı yayınlamıştım. Ki o uyarımız da aynı zamanda on bir yirmi sekiz üzerinde dolar kurunun Türkiye'de çok daha ciddi sorunlara yol açabileceğini ve bazı sosyal sorunlara ve güvenlik sorunlarına, güvenilirlik sorunlarına yaratabileceğini anlatmıştım ki zaten görüyorsunuz, bu detaylara fazla girmek istemiyorum. Zira tok açın halinden anlamaz. Maalesef sokaklar dahi hareketlenmeye başladı. İstemediğimiz görüntüler. Evet, şimdi sonuç itibarıyla dolar kurunun önümüzdeki dönemi ne olacak? Buraya kadarki kısmı çok kolaydı. Zira Fibo katsayılarıyla verdiğim grafiklerden on iki doksan beş on dört hedefini rahatlıkla yakaladınız. Evet, ancak salı günü attığım tweette on üç on dört bölgesinin kademeli satış için uygun olacağını belirtmiştim. Salı günü konuk olduğum bir kanalda yaptığım yayında kademeli satışın yapılması gereken hareket olduğunu ve daha sonra geri çekilmelerde tekrar yerine koymak şeklinde bir stratejiye geçmek gerektiğini anlatmıştım.
Çarşamba sabahı da salı günkü o sert hareketlerden sonra on üç on dört bölgesinin artık satış amaçlı kullanılabileceğini anlatmıştım ve on üçün üzerindeki kademelerden gerçekten sert satışlar geldi. Ve geçtiğimiz hafta konunun faizli olmadığını bir kez daha hatırlatmıştım. Türkiye Cumhuriyeti'nin sorunu hala faiz değildir. Sorunu rezerv sorunudur. O rezervimiz olmadığı için, rezerve ihtiyacımız olduğu için ve rezerv yurt dışına çıktığı için son beş yılda üç yüz elli milyar dolar civarı bir döviz yurt dışına çıktığı ve bunun bir kısmı dahi geri geldiği zaman sistemin normalize olabileceğini anlatmıştım. Evet, bu hafta da gördük ki sadece bir Arap ülkesinin on milyar dolarlık haberiyle dolar kuru on üçlerden on birli rakamlara kadar geri geldi. Sorun da bu zaten. Sorun Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda Merkez Bankası'nda eksi rezervi var ve dövize ihtiyacı var. Peki neden girip almıyor? Aldığı zaman yapılmış hatanın bir itirafı olacak. Yani hareketler biraz politik düşünce çerçevesinde gelişiyor. Şu ana kadarki piyasa hareketini Merkez Bankası alarak organize etse yine Türk halkının satışlarıyla karşılaşacaktı ama ihtiyacı olan o değil zaten. Yurt dışından döviz gelmesi. Zira Merkez Bankası alım yaparken yurt dışından kimse döviz getirmezdi. Ama şu anda halihazırda burada bir fırsat var mı diye kollayan bakanlar var. Ama bütün hikaye diğer ekonomist arkadaşların anlayamadığı bölümü, olay tamamen bir devalüasyon hedefi üzerinden dönüyor. Ve bizim bu hedefi bilme ihtimalimiz yok. Sadece eğitimli tahminler, Batılıların educated guess dediği eğitimli tahminler yapmaya çalışıyoruz. Zira bu tahminlerimiz şu ana kadar bayağı da mükemmel çalıştı. Ama yapılan spekülasyonları da göz önüne alırsak, mesela geçmişte Katar'la yapılmış bir swap anlaşmasının işte on iki elli kur söylentisi vardı. Onun vadesi yaklaştıkça o on iki elli kuru taahhüdünün yerine getirilmesi. Bu bir spekülasyondu. Konuşuldu, bilmiyoruz. Bunun dışında şimdi yeni yapılan Abu Dhabi Anlaşması'yla verilmiş taahhüdün ne olduğu bilmiyoruz. Sorun da bu zaten şu anda. Şeffaflıktan o kadar uzaklaştık ki artık yeni hedef nedir, devalüasyon da kaçtır, bunu öngörmemiz mümkün değil. Peki ne yapacağız? Yapacağımız şu. Belli volatilitenin yükseldiği zamanlarda şu anda olduğu gibi mesela on üç on dört bölgesi kısa vadeli satış sinyali için bağırdı durdu. Ama on birli rakamların da aşağısı artık dolar kurunda pek zor. Zira hatırlarsanız on bir kurunu ben geçmiş enflasyonla karşılaştırdığımız zaman geçmiş yayınımı izleyebilirsiniz. Dolar kuru bir Ocak'ta yedi kırk birdi. yüzde elli enflasyon olduğunu varsayarsak ki üretici fiyat endeksi yüzde kırk altılarda, TÜİK'in tüketici fiyat endeksini kabul bile etmiyorum zaten. Zaten kabul edeniniz olduğunu zannetmiyorum. Herkes kendi filesinin kaça dolduğunu, hayatının kaça döndüğünü biliyor. Enflasyon Araştırma Grubu'nun enflasyonu yüzde elli sınırındaydı ama bu devalüasyonlardan önceydi. Bu sert devalüasyonların etkisi artarak ekonominin üzerine yığılacak.
Yani yüzde altmışlık, yüzde yetmişlik bir enflasyon yakın zamanda çok da uzak değil. Bu da yedi kırk birin üzerine eklenerek hesaplama yoluna gidebilirsiniz. Ama bu illa anlık paralellik göstermek zorunda değil. Bundan sonra yapacağımız kısa vadede on bir on dört bölgesi içerisindeki aralıkta trade etmeye bakacağız. on dördün üzerindeki hareketler zaten yeni bir boyuta daha da geçmemizi sağlayacak. Tıpkı geçtiğimiz videolarda yayınladığım gibi Ağustos iki bin on sekiz devalüasyonu sırasında papaz krizi diye tabir edilen yedi yirmi ikilere kadar gitmiştik. O esnada son Fibo oranımız beş seksen beşti. Evet, onun çok daha üstüne hızlı hareketler oldu ama geri geldi ve beş on beşlere kadar bastırıldı. Nasıl bastırıldığını hatırlatayım. Faiz arttırmışlardı. Evet, ben biliyorsunuz yüksek faiz savunmuyorum. Asla da savunmadım. Ancak şu anki manevranın da çok inatla yapıldığını düşünmüyorum. Tamamen bir devalüasyon. O zaman da bu can bu bedenden çıkmadıkça bu papaz iade edilmez dendikten sonra kur yedilere fırlamıştı. Ancak daha sonra hatırlarsanız papaz iade edilmiş ve yüksek faiz artışlarıyla tam söylenenlerin aksine kur beş on beşlere kadar bastırılmıştı. Şimdi aynısı olur mu? Aynısı demiyorum ancak devalüasyon hedeflerine ulaşıldığı anda söylemlerden ters hareketler görmeye başlayacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Ve Merkez Bankası düşürdüğünden çok daha sert hızlı hamlelerle faizi arttıracak. Ama ne zaman? Devalüasyon hedefine ulaştıkları zaman. Yani bu bir zannedildiği gibi veya açıklanmaya çalışıldığı gibi bu bir ekonomi politikası değişikliği falan değil. Bu tam tersine bir devalüasyon hedefine ulaşmak için ne gerekiyorsa söylenme politikası. Neyse, bu detayları zaten benim yakın takipçilerim biliyorlar. Biz grafiklerimize bakalım. Grafiklerimizin ilki bu hafta volatilite ile ilgiliydi. Göstermiştim. Bu volatilite yüksekliğinin bugünkü hareketle tarihte özellikle son on yılda dördüncü kez böyle bir gün yaşadığı salı günkü gibi. Dolayısıyla benim bu tip patlama, volatilite patlamalarında, yani dalga boylarının çok büyümelerinde genellikle ters yönlü hareket, yani zirveye işaret ettiği ile ilgili görüşüm vardı. Bakın yanlış anlaşılmasın. Kısa vadeli bir zirveden söylüyorum. Orta vadeli hedef için devalüasyon gücü devam edebilir. Zira söylemler şu anda hala henüz dönüş işaretini getirmiyor. Ama söylemlere ters hareketlerin başladığını ekranda görmeye başladığımızda bu uyarılarımızı yapacağız. Haftanın ikinci grafiğinde dolar T L'nin daha önce söylediğimiz hedeflerimiz var. on iki doksan beş on dört bölgesi yine gözümüzün önünde olsun. Burası şu anda bence kısa vadeli satış bölgesi. on dördün üzerindeki hareketler yeni bir evreye geçirecek. O zaman tekrar değerlendireceğiz. Ama birçok başka sıkıntı gündemde iyice artmaya başlar. O açıdan biraz dikkatli olalım. Evet, ben sattığım zaman dolarımı ne yapacağım? Ee, Türk lirası şu anda çok düşük faiz veriyor diyebilirsiniz. Ama zaten trade amaçlı işlem yapacaksınız. Yani işler biraz daha zorlaştı. Öyle arkamıza yaslanıp dolarım var çok güzel Diyeceğiniz günlerden çok birazcık trade etmek zorunda kalacağınız günlere girdik maalesef. Çünkü şu andaki politika bunu gerektiriyor. Haftanın üçüncü grafiğinde yeni bir e, bant analiz ettim ve bu on bir altmış on dört elli bandı olarak gözüküyor. Aşağıda on bir altmış, yukarıda on dört elli arasında kaldığı sürece bu trend bandının içerisinde hareket mümkün. Yani on dört rakamların üzerine taşma gelirse on dört elli seviyesinde bir direncimiz daha var olacak gibi on dört elli altmış bölgesi, ama şimdilik bu konuda net yorum yapmıyorum. on üç on dört bölgesi şimdilik daha satışa yakın bölge olarak görünüyor. Haber trafiğini takip etmemiz kaydıyla. Tüm bu yorumlarda en önemli takip seviyem on bir nokta seksen beş. Biliyorsunuz yakın takipçilerim de iyi biliyorlar. Her hafta bir trend seviyesi, trend takip seviyesi veriyorum. Dolar Türk lirası on bir lira seksen beş kuruşun üzerinde günlük kapanışlar devam ettiği sürece trendi yukarı. on bir seksen beş aşağısında kısa vade için konuşuyoruz artık. Trendimiz kısa vadede aşağı döner. Ben on bir seksen beş aşağısı günlük kapanışlarda bunun biraz daha aşağılara düzeltmenin devam etmesini beklerim. Ya çok daha yukarı gidecekler de filan, evet gidebilirler ama kısa vadeli biraz daha satış baskısı artabilir, bilginiz olsun. Ve haftanın son grafiği geçtiğimiz yaz kullanmıştım ve dikkatli takipçilerim hatırlarlar. Uzun vadeli aylık grafik üzerinde Fibonacci kanal çalışması yapmıştım ve o zaman on sekizlere, on yedi on sekizlere denk gelen bir hedef vardı. Ve şimdi o seviye on dokuza kadar yükseldi. Evet, iki bin yirmi iki içerisinde dolar T L'nin on dokuza ulaşma olasılığı var. Fibonacci kanal çalışmasına göre kısa vadede şimdi bu beklentim henüz yok. Ancak Fibo seviyelerine dikkatli bakarsanız önce dokuz yetmiş beş sonra on elli vardı. Birkaç hafta önce bu bölgelere hedeflemiştik, oraları geçtik. on üç seviyesi vardı grafikte. Onun üzerine taştık ama altında kapattık. Şimdilik on üç bölgesi hala kritik Fibo kanal analizlerinde. Ben birazcık hız kesmesini beklerim ancak söylemler çok önemli. Başka nakit girişlerinin devamı çok önemli. Çünkü konu faiz değil. Size gösterilmeye çalışılan o ama konu o değil. Göreceksiniz. Bir de gram altın mevzu var. Gram altın, evet, yakın takipçilerim iyi bilirler. Gram altında altı yüz seksen üç yedi yüz kırk bölgesini verdiğimizde hedef olarak gram altın dört yüz doksan iki idi. Evet, buradan kalkışta buralara kadar satılmaması gerektiğini anlattık, anlattık ve gerçekten yakın takipçilerim bu hafta beni teşekkür bombardımanı tuttular. Çok sağ olsunlar. Kazancınızdan gerçekten çok mutlu oldum. yedi yüz kırkın üzerine gittik, hatta yedi yüz yetmişli rakamları gördük. Ancak sert dönüşler gerçekleşti. yedi yüzün altına geldik. Şimdi yedi yüz on beşte kapattık haftayı ama altın, gram altın takip seviyem artık altı yüz doksan. altı yüz doksan üzerinde kaldığı sürece trendi yukarı. Ama tıpkı dolar T L'de olduğu gibi kısa vadede hedeflere ulaştığımız için biraz bu bölgede konsolidasyon, dinlenme olasılıkları var. Biraz trade etmek zorundayız T L bacağı yüzünden. Ons altın haftanın üçüncü videosunda anlatacağım detaylarını.
Çok da geriledi. Orada daha fazla fazla bir gerileme beklemem. O açıdan altına geçtiyseniz trade de etmek, uzun vadeli tutmak istiyorum diyorsanız ona bir şey diyemem. Zaten ben de uzun vadeli pozisyonlarımda özellikle fiziki altınlarımı gündeme bile getirmedim. Bakın fiziki pozisyonlarımı bu tip dalgalanmaları kullanmıyorum bile, sadece ekrandaki pozisyonlarımla ilgili konuşuyorum. Hem gramlarda hem dolarda. Evet, gram gümüşe de bakalım. Gram gümüş on yakın hedefimiz vardı. Onu deldik bu hafta. Onun da üzerine çıktık. dokuzlu rakamları geri geldik. on bir otuz ve on sekiz orta ve uzun vadeli hedeflerimiz hala bakidir. Onlara ulaşacağımızı düşünüyorum. Gümüş sert satış yedi haftanın son gününde. Sert diyoruz aslında ama e, diğer ürünlerle kıyaslandığı zaman pek de sert değil ama yine haftanın üçüncü videosunda detaylı anlatacağım. Gram gümüşte dokuz sıfır yedi üzerinde kaldığı sürece trend yukarıya hareketini koruyor. Kısa vadedeki dalgalanmalar dokuz sıfır yedi aşağısında günlük kapanmadığı sürece herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Değerli metaller hala yüksek enflasyondan korunmak için öyle ya da böyle. Ya ons bazında gitmedi, gram dolar devalüasyonuyla gitti diyenler oluyor ve beni eleştirmeye çalışanlar oluyor bu doğru. Bakın, grama yatırım yaptığınız zaman zaten hem doları hem de bütün risklerini hedge etmiş oluyorsunuz. Yani bütün dünya global risklerini de aslında hedgelediğiniz için ons hareket etmese dahi, yani gramlara yatırım yaptığınız zaman iki çeşit kazancınız var. Hem T L bacağından, yani dolar T L'ye endeksli bir ürün olduğu için ve Türkiye'de yaşadığınız için, hem de ons bacağındaki hareketlerden. Ons bacağında uzunca bir zamandır sert yukarı veya aşağı hareket olmuyor aslında. Dalgalanmalar var ama belli bir bandın içerisinde. Ama T L bacağı şu anda yardım ettiği için yüksek kazançlar elde ettik. Yani grama yatırım yaptığınız zaman aslında ikisinin de avantajını gidiyorsunuz. İkisi birden geri çekilme riski taşıdığı zaman risktesiniz. Ama gram altının ve gram gümüşün, gram platinin neden iyi bir yatırım aracı olduğunu uzun zamandır anlatıyorum. Zira onslar tarihi ucuz seviyelerde seyrediyorlar ve yukarı hareket potansiyelleri var. Özellikle parasal genişlemeden henüz faydalarını almadılar ve eninde sonunda alacaklar. Tarihsel fiyat incelendiği zaman. O açıdan gram yatırımları uzun vadede hala çok pozitif olarak görüyorum. Son olarak haftanın e, grafiği gram platin. Gram platinde de dört yüz otuz hedefimiz vardı. Orayı da deldik, dört yüz otuz beşe gittik. Sonra satışlar geldi. Gram platinde ons bacağından dolayı bayağı bir satış geldi. Ancak orada da ucuz seviyelere geri çekildik. Gram platinde takip ettiğim seviye üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş beş üzerinde kaldığı sürece gram platinin de yönü yukarı olmaya devam edecek. Uzun vadeli hedeflerimize yakın zamanda ulaşıverdik T L'deki hızlı deval sayesinde. Evet, şimdi bir de borsaya hızlıca bir göz atalım. Borsa bu hafta Perşembe günü bir tweet attım, bir uyarı yayınladım. Bütün pozisyonlarımı sattığımı ve borsalarda belli bir risk gördüğümü anlattım. Maalesef Cuma günü direkt satışta açtı ve piyasa bozuldu. E, maalesef diyorum zira e, Muhtemelen hisse senedinde en azından enflasyondan korunmak için kalanınız oldu. Ama dolar bazında zaten sıkıntılıydı. Bunu anlatmaya çalışıyordum. yüz altmış sekiz direncinden söz etmiştim. Dolar bazında grafiğe bir bakarsak yüz altmış sekiz geçildi ama kalamadı orada ve buradan aşağı yüz ellinin kırılması ihtimalini anlatmıştım geçtiğimiz hafta yayınlarda. Ve yüz elliyi aşağı doğru dolar bacağı yüzünden kırdık. Şimdi yani borsada hisseniz varsa T L bazında kazansanız bile dolar bazında ciddi zarar yazdığınız son dönemde. Bunun devamı gelir mi? yüz elli altında kaldığı sürece BİST yüz endeksi daha aşağı hareketler getirebilir. Özellikle iş çığırından çıkarsa, bakın on birlerin üzerinde kaldığı sürece dolar T L, yani on bir bölgesi on ikili rakamları rasyonelize ettiği sürece endeks hareketlerinde dalgalanma devam edecek ama global e, haber e, trafiği, ki haftanın ikinci ve üçüncü videosunda buna çok değineceğim. Pandemi ciddi riskler içeriyor. Bütün dünya yeni risk dalgasının içerisine girdi. Bununla ilgili değişik gelişmeler e, gelecek. Şu ana kadarki yaptıklarımızın hepsini kendimiz ettik, kendimiz bulduktu. Bu sefer global dalga da geliyor. Sonumuz pek hayırlı olmayabilir ekonomik olarak maalesef. Saatlik grafikte BİST yüzde bin sekiz yüz on seviyesini takip ediyorum. bin sekiz yüz on aşağısı kapanışların devamında BİST yüzün aşağı düzeltmesi devam edecek. Günlük grafikte de bin yedi yüz altmış yedi seviyesini takip ediyorum. Bunun aşağısındaki kapanışlar düşüşü hızlandıracak ve bin altı yüz kırk bir bin altı yüz on bölgesindeki gap vardı bin altı yüz kırk birde. Oraya doğru düzeltme hedeflerimiz var. Global borsalarda bir düzeltme hareketi başladığını düşünüyorum. Ya da bir çöküş hareketi önümüzdeki günlerde göreceğiz. Haftanın ikinci ve üçüncü videosu mutlaka izleyin. Zira bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Evet, zor bir haftaydı. Beni yakından takip edenler çok da teşekkür mesajları aldığımı söylemiştim. Bir de müjdeli haberim var. Çok soran oldu. Aylar boyunca benden eğitim talep edenler olmuştu ve vaktim olmadığını söylemiştim. Ancak bir süredir üzerinde çalıştığım eğitimi en sonunda şu aralığın son günlerine sıkıştırdım. Pazartesi günü bu eğitimi anons ediyorum. Devrim Akyıl Akademi'yi kurdum ve eğitimlere başlıyorum. Pazartesi günü haberimi bekleyin. Hepinize güzel, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.